Seydişehir'e bağlı Madenli köyündeyiz. İshak kuş çekimi için geldik.
Abi ne yapalım? Az ileri bulalım mı arabadan?
Ne bileyim. Ya.
Şu anda ses verdik. Sese cevap verdi.
İndir abi.
O zaman sesi biraz aşağı indireyim mi?
Düşersin oralarda. Bu ağaca koysak çok yan oraya gidemem.
Ağaca gidemeyiz de.
Şuradan gidersin. Şuradan gidersin.
Ağacın altına mesela koyalım.
Şuradan gidersin. Şuradan git gel.
Musa hocam sesi oraya koydu. Karşı dala konduracağız. Ve İshak kuşunu çekeceğiz.
Arabada bekleyeceğim abi.
O neydi sahi? Yırtıcıydı ama.
Evet, yırtıcı. Seydişehir Maden köyünde İshak kuşu çekmek için bekliyoruz. Ekip sağlam bir ekip ama kuş sağlam değil. Ekip sağlam, ekip iyi ama kuşta sıkıntı var. Bizi birazcık bekletecek. Sabrımızı deniyor yani.
Benim bu hayvanla bizim bir işimiz var. Bu sene Musa hocamla çekerken ses koyduk. Geldi sesin üstüne kondu. Ses de öyle yanlış bir yerdeydi.
He.
Sesle beraber hayvan koyduğumuz çukurun içine düştü. Çıkamadı da. <laughs> Gülmekten fotoğraf çekemem.
Çekemedin. He.